Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni videodan selamlar. Bugün Modern Dünya senaryosunda Türkiye ile oynuyoruz. Evet, ayarları bir ayarlayalım. Saldırganlık %50 yeterli bence. Oyun hızı %100. Gayet iyi, güzel. Başlayalım Türkiye ile. Başlayalım. İlk önce teknoloji puanlarımızı bir değerlendirelim. Hepsini bir beşer beşer dağıtalım. Şu şekilde. Orduya bir 10 tane verelim. Kalanını da araştırmaya veririz. Bu şekilde iyi bence. Evet, bunları da ayarlayalım bu şekilde. Evet, şöyle bir bakalım dünyaya. Asya'da evet durumlar böyle. Afrika'ya bakalım. Afrika'da da durumlar böyle. Libya'da iç savaş var. Evet, Libya'da iç savaş var. Şöyle bakalım. Tamam, güzel, gayet güzel. Biz bu arada Avrupa'da iyi, güzel, hoş. Bazı ülkelerin isimleri yanlış yazılmış ama olsun. O kadar da önemli değil. Sınırımız bu şekilde. Yavaş yavaş sınırımızı düzelteceğiz. Evet, yolunu belirle. Abi biz demokrasiden yanayız. Demokrasi diyelim ve yolumuza devam edelim. Bu arada teknoloji seviyemiz çok düşük. Kaleleri 2 seviye yapamıyoruz. Bu arada hiç liman yok. Evet, liman inşa edelim. Bu şekilde de yani paramız da yok. Hani bizim turbası 9000 altın kazanıyoruz. Bizim bir ekonomimizi bir güçlendirmemiz gerekiyor dostlar. Ben bir ekonomiyi güçlendireyim. Siz de hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Bir ekonomiyi bir 300.000 yapalım. Çünkü ekonomi kaç? Şu an 100.000 küsurat. 300.000 yapayım. Ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam ederim. Bu arada siz de hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Bu arada ben ekonomiyi güçlendirirken böyle bir event geldi. Doğalgaz bizim diye Tuna bir kuyusu diyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2020 yılında, abi okunmuyor ya. Neyse. Hani doğalgaz bulmuşuz biz. 150 kilometre uzaklığında. Tamam abi. Gelişiyoruz diyelim.
Evet, ekonomi kısmında kaldığımız yerden devam edelim. Zaten ekonomimiz 200.000 küsurat. Bunu bir 300.000 yapalım. Evet dostlar, ekonomimizi güzel bir hale getirdik. Bir çevremize bir bakalım. İran'la ilişkimize bakalım. Ermenistan, Gürcistan. Gürcistan'la bir ilişkilerimizi geliştirelim. Sınırımızdaki diğer devletlere bakalım. Abi Özgür Suriye'yi bir şey yapalım ya. Bir ticaret yapalım. Dur bir saniye. Ticaret yap. Abi demokrasi götürdü. Buna bir savaş açsın. Paraya yardımını da ederiz. Evet. Toprakları alsın, oradaki toprakları. Alabilecek mi? Evet, aldı. Biz de bizim sınırımızda kalan toprağı bir sınır dışı operasyon yaparak o toprağı da pisliklerden temizleyelim dostlar. Sınırımızda bu kadar asker yeterli bence. Bu arada Özgür Suriye Ordusu ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim vasalımız. Bu arada bunu da bizim kendi toprağımıza katalım. Bu arada Irak içinde bir iç savaş çıktı. Biz de bundan fırsata çevirelim. Biz de hemen ordularımızı basalım ve direkt şey yapalım. Yo, savaş çıkmamış. Yo, çıkmış. Ne oluyor lan? Abi hemen biz sınırımızı askerlerimize getirelim. Hemen buradan da bir ordu. Yeterli bu kadar ordu. Hemen savaş şey yapalım. Evet. Eko bize saldırıyor. Başarısız oldu. Biz de saldıralım. Evet. Bu toprağı da aldık. Güzel. Bu videoda iki toprak aldık. Güzel, hoş. Bunları bir de şey yapmamız lazım. Bu arada abi ekonomiyi evet güzel hale getirdik ama teknoloji gerçekten çok kötüdeyiz. Teknolojiyi biraz geliştirmemiz lazım. Araştırma yapalım abi böyle birkaç tur. Evet. Bunlar da bir güzel, iyi bir teknolojimiz yükselmiş. Bunları dağıtalım abi böyle güzel bir şekilde. Evet, ben bunları yaparken bir konuyla ilgili konuşmak istiyorum. Bundan önceki videonun yorumlar kısmına güzel bir yorum gelmiş. Bir arkadaş neden videolar süresi kısa diye. Normalde kısa değil, uzun, 10 ile 15 dakika arasında video çekiyorum. Fakat videoda çok gereksiz şeyler olduğu için, hızlandırma falan filan olduğu için bazı şeyleri kırpıp siliyorum. O yüzden montajlama gereği duyuyorum. Bu yüzden montajladıktan sonra da tabii 3 ila 5 dakika arasında oluyor. Kısa olduğunu farkındayım. Fakat zaman geçtikçe videoları uzun hale getireceğim. Mesela bu videoyu 10 dakikaya yakın olmasını istiyorum. Elimden geleni yapacağım. Bu arada videolara göstermiş olduğunuz tepkilerden dolayı çok teşekkür ederim. Neyse, bu arada ben limanları kuruyorum her iki şehirde bir aralıkla. Ben ikinci videoya girmeden önce bu limandır, sınırımızdaki kaleler falan filan, bunları ben iyi bir hale getirip bunları kurup ondan sonra ikinci bölüme başlarım. Bu arada doğudaki sınırımızı da bir gözetim kulesi yerleştirelim. Bu şekilde sınırımızın tamamını görecek şekilde yapalım. Bu arada kanala abone olmayanların sayısı çok fazla. Yani videolar 300, 400, 500 izleniyor ve yeni bir kanala göre çok iyi izleniyoruz. Fakat abone sayısımız çok düşük, 8 izlenmeye göre çok düşük. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Evet, buradaki orduyu buraya getirelim. Bu 13.000 ordu artık doğudaki bizim askeri alanımız olacak. Zaten batıdaki sınırımızda zaten iki tane sınır olduğu için oraya da sıkıntı yok. Ülkemizde hastalık çıktı. O yüzden sıkıntı var. Neyse, bir etrafımıza bakalım. Ekonomimiz de güzel. Gayet iyi, güzel, hoş. Birkaç tur atlayalım. Hastalık gidene kadar. Evet. Koronavirüs diyor. Fransa'da çıkmış. Grip Etiyopya'da falan. Evet. En azından hastalık yüzünden vefat eden sayısı az. Evet, Yunanistan ile ilişkimiz kötü. Ne yazık ki Bulgaristan ile de kötü. Bizim hiç sıkıntımız yok. Onlar düşünsün. Biz hiç düşünmeye gerek yok. Doğudaki sınırlarımızı da güçlendirin. Bu arada İran Fransa ile savaşıyor. Aa, şaşırdım. Fransa'da iki ülkeyle savaşıyor. Bir İran, bir de İsveç olması lazım. Ya da İsviçre.
Evet, bu bölüm bu kadar olsun. Yine en azından videoyu yüksek, uzun tutmaya çalıştım. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.